ETS 2'den kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Başımıza talihsiz bir olay geldi. Helsinki Batı Limanı'nda kamera vardı. Dedim birazcık sağa solu seyredelim. Bakalım bir nasılmış. Dedim birkaç tane de tırın resmini alayım. Print screen'e bastığım zaman kaydın hepsi boşa gitti. Yani bayağı da güzel kaydedip gelmiştik. O yüzden Helsinki Limanı'ndan Tallinn'e kadar geldik. Tallinn'de müsait bir yer bir burası bulduk. Burada da durakta durduk ama. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen durağı da çok fazla meşgul etmeden çıkıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Tefekkürün 13. bölümünü sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Rabbim dinleyen herkese anlamayı nasibi müyesser etsin inşallah. Buyurun.
3. Murakabe-i akrabiyet. Bu merhalede biz ona, insana şah damarından daha yakınız. Ayet-i kerimesi tefekkür edilir. Kaf 16. Cenab-ı Hak bize bizden daha yakındır. Düşüncelerimizi, niyetlerimizi ve hissiyatımızı bilir. Söylenen her sözü aynen zapt etmekle vazifeli meleklerin bile farkına varmadığı, gizli bir şekilde insanın gönlüne gelen düşünce ve kararların hepsini Allah bilir. Zira her şeyi olduğu gibi düşünceleri yaratan da O'dur. Yaratan hiç bilmez mi? Cenab-ı Hak hayrın da şerrin de meydana gelişinde Halik sıfatıyla tecelli eder. Yani kul şer bir fiili işlemeyi murad ettiğinde Rabbimiz dilerse Halik sıfatını tecelli ettirip o arzunun gerçekleşmesine izin verir. Dilerse de kuluna merhamet edip onun gerçekleşmesine fırsat vermez. Bu hal hayır fiillerde de aynen geçerlidir.
Düz ilerleyin.
Yani kul bir hayrı işlemeyi arzu ettiğinde Rabbimiz Celle Celaluhu dilerse de o fiilin gerçekleşmesine izin vermez. Yani kul bir hayrı işlemeyi arzu ettiğinde Rabbimiz dilerse Halik sıfatıyla tecelli edip o işin gerçekleşmesini lütfeder.
Düz ilerleyin. Sağdan devam edin.
Dilerse de o fiilin gerçekleşmesine izin vermez.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Bu durumda o kul hayırlı niyetinden dolayı yine aynı ecre erişir. Yani hayrı da şerri de yaratan Cenab-ı Hak'tır. Fakat rızası daima hayırdadır.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yaratan hiç bilmez mi? Bu hakikati layıkıyla düşünen bir insanın titrememesi ve kendisini hesaba çekmemesi mümkün değildir. Eğer insan sadece bu ayetin manasını tam olarak zihninde ve kalbinde canlandırabilse, Cenab-ı Hakk'ın razı olmayacağı bir tek sözü bile söylemeye ve hatta kabul buyurulmayacak bir tek düşünceyi bile içinden geçirmeye cesaret edemez. Eğer insan sadece bu ayetin manasını tam olarak zihninde ve kalbinde canlandırabilse, Cenab-ı Hakk'ın razı olmayacağı bir tek sözü bile söylemeye ve hatta kabul buyurulmayacak bir tek düşünceyi bile içinden geçirmeye cesaret edemez. İnsanın her an takva üzere yaşaması ve devamlı hesaba çekilme endişesiyle uyanık bulunması için bu bir tek ayeti kerime bile kafidir. Enfal suresinde Allah Teala'nın insanla kalbi arasına girdiği, dilediği takdirde onun arzu ve düşüncelerini yönlendirdiği bildirilir. Cenab-ı Hak insana kalbinden, kalbine de ondan daha yakın ve hakimdir.
Soldan devam edin.
Kudreti o kadar geçerlidir ki, yalnızca kişiyle başkaları arasına değil, onunla kalbi arasına bile girer.
Sağdan devam edin.
İnsanı bir anda gönlündeki emellerinden mahrum bırakıverir. Azim ve iradesini bozar ve ters yöne çevirebilir. Kanaatlerini, zevklerini değiştiriverir. Bunun için Allah Teala insanla kalbi arasına perde çektiği ve ölüme davet ettiği vakit ona icabet etmemeye ve emrine karşı koymaya imkan bulunamaz. Dolayısıyla insan bir nefes sonra başına ne geleceğini bilemez.
Soldan devam edin.
Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh şöyle anlatır. Biz bir yolculukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteydik.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Tepelere çıktıkça Allahu Ekber, La ilahe illallah diye yüksek sesle tekbir ve tehlil getirdik. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Müslümanlar, kendinizi zorlamayınız.
Allahümme salli.
Zira siz sağıra veya burada olmayan birine seslenmiyorsunuz. Allah daima sizinle beraberdir, işitir ve size sizden daha yakındır buyurdu. Buna benzer daha pek çok ayeti kerime ve hadis-i şeriften anlaşıldığına göre, Cenab-ı Hak kuluna yakın olduğu gibi kulunun da kendisine yaklaşmasını arzu etmektedir. Bu sebeple secde et ve yaklaş buyurmuştur.
Akrabiyet murakabesiyle kalbinden geçen duyguların bile Cenab-ı Hak tarafından bilindiğini idrak eden kişi, sadece yanlış işlerden değil, kötü duygu ve düşüncelerden de uzak kalmaya çalışır. Niyetini dürüst ve istikamet üzere tutmaya gayret eder. Bu tefekkürler neticesinde kulda Cenab-ı Hakk'a karşı derin bir ünsiyet ve muhabbet meydana gelir. 4. Murakabe-i muhabbet. Bu murakabede Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler ayet-i kerimesi tefekkür edilir. El-Maide 54. Bu tefekkürün neticesinde kişinin gönlündeki Allah Teala'nın muhabbeti artar.
Düz ilerleyin.
Artık kul Cenab-ı Hakk'ın bütün mahlukatına yaratandan ötürü muhabbetle bakmaya başlar. Kapıdaki kediye, köpeğe ve bahçedeki yeşil bir dala bile muhabbetle bakar. Açan bir çiçeği gördüğünde, aman ya Rabbi ne güzel lütfediyorsun.
Düz ilerleyin.
Bu çiçeği de sen ikram ettin der. Daima hamd ve şükür halinde bulunur. Kimseyi incitmez. Şahsını inciten herkesi affeder. Zira kendisinin de Cenab-ı Hakk'a karşı sayısız kusurlarının olduğunu bilir. Kendisine karşı işlenen bir cürmü affetmezse, alemlerin Rabbine karşı olan cürümleri için hangi yüzle af dileyebileceğini düşünür. Affede affede Allah'ın affına layık hale gelebilmek, kamil müminler için vazgeçilmez bir iman ufkudur.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Gerçek zafer, kişinin şahsına zulmedenleri gönlünde en ufak bir kızgınlık duymadan affedebilmesidir. Diğer taraftan Allah için affetmek, muhabbetullah'ın en büyük tezahürlerindendir.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu nevi tezahürler sergilenemezse, muhabbetullah iddiaları hep lafta kalır. Murakabe esnasında her mümin, kendi idraki, kabiliyeti ve samimiyeti nispetinde bu ayet-i kerimeler üzerinde tefekkür edip feyz alır.
Düz ilerleyin ve sonra sola dönün.
Zamanla bütün Kur'an-ı Kerim'i tefekkürle okuyabilecek seviyeye yükselebilmek için gayret eder. Murakabeler neticesinde kul, iç alemini Allah Teala'ya yöneltir.
Sola dönün.
Gönlünü Allah'ın dışındaki şeylerle meşgul etmez. Allah'ın emrini her şeyin önünde tutar. Dilini Allah'ın zikriyle meşgul eder.
Sadık bir kul, oyuncağına düşkün çocuğa benzer. Çocuk yatarken oyuncağının sevgisiyle uyur, kalkarken onu arayarak kalkar. İşte bir insanın ölmesi ve kabirden kalkarak mahşer yerine gitmesi de aynen böyle olacaktır. Bu sebeple insan, akşam neyin derdiyle uyuduğuna dikkat etmelidir. Eğer bir müminin hayatta bütün düşüncesi Allah olursa, ölümü de, yeniden diriltilmesi de Allah'la ve onun rızası istikametinde olur. Hadis-i şeriflerde şöyle buyrulur. İnsanlar kıyamet gününde öldükleri hal üzere diriltileceklerdir. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Kişinin bütün himmeti ve arzusu Allah'tan gayrı bir şeye ise ölümü de yeniden dirilmesi de o yolda olur. Kıyamet günü kendisine bir yardımcı bulamaz. Murakabe halini tam olarak elde edebilmek için zikir ve tefekkürle alıştırma yapmak icap eder. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "İhfezillâhe tecidhu ticâhek."
Korkma çevireceğim.
Sola dönmeye hazırlanın.
Allah'ı gözet ki onu karşında bulasın buyurmuştur. Murakabe, tefekkür ve zikirden tam manasıyla istifade edebilmek için adabına ve şartlarına riayet etmek icap eder.
Sola dön.
Açlık, öfke ve uyku gibi sıkışık haller sebebiyle kalbin meşgul olduğu zamanları değil, bilakis huzurlu olduğu anları seçmek bu adab cümlesindendir. Tefekkür adabı. Bütün varlıklar insan idrak ve şuuruna kudret eliyle tutulmuş bir ilahi tecelliler aynasıdır.
Düz ilerle.
Bu aynadaki sır ve hikmetleri sezebilmekse gönül aynasının berraklığına bağlıdır. İlahi aşkın en yüksek cereyan hattı, kalbin iman tellerinden geçer. İnsan adeta bu cihanın bir endam aynası, ilahi tecellilerin hakikat mihrakıdır. Tefekkürle kemale erenler için İslam dini ebedi bir bahar faslıdır. Tefekkür adabı. Hak dostlarının tefekkürü.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir gün kıyameti, mizanı, cenneti, cehennemi, meleklerin saf saf dizilişini, göklerin ve güneşin katlanıp dürülüşünü, yıldızların kararıp dökülüşünü ve dağların savruluşunu hatırlayarak bunlar üzerinde derin bir tefekküre daldı.
Düz ilerleyin.
Sonra da Allah korkusuyla şu yeşillikler gibi bir yeşillik olmayı ve bir hayvanın gelerek beni yiyip yok etmesini ne kadar isterdim dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Rabbinin makamında durup hesap vermekten korkan kimseye iki cennet vardır. Er-Rahman 46 ayeti kerimesi nazil oldu. Yine Ebu Bekir radıyallahu anh açık ve berrak bir havada dışarı çıkmıştı. Semaya bakıyor, Allah Teala'nın kulları için binbir güzellikte yarattığı tabiatı seyrediyordu. Bu esnada ağacın dalına konmuş güzel sesiyle tatlı tatlı şakıyan bir kuş gördü.
Düz ilerleyin.
Birden hüzünlendi ve içini çekti. Kuşa gıptayla bakarak şöyle seslendi. Ne mutlu sana ey kuş! Vallahi ben de senin gibi olmak isterdim. Ağacın üzerine konuyor, meyvelerinden yiyor, sonra da uçup gidiyorsun. Ne hesap var ne de azap. Vallahi Rabbimin huzurunda hesaba çekilecek bir insan olmaktansa, yolun kenarında bir ağaç olmayı, bir devenin gelip beni ağzına alarak ezmesini ve yiyip yutmasını ne kadar isterdim. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurur. Fıkıhsız, ince anlayıştan uzak yapılan ibadette, vera olmayan fıkıhta, tefekkür edilmeden yapılan kıraatte hayır yoktur. Şu ifadeler de Hazreti Ali radıyallahu anh'ın hikmetli sözlerindendir. 1. Huşu ile kılınmayan namazda. 2. Boş söz ve davranışlardan uzak durulmayan oruçta. 3. Tefekkürsüz kıraatte. 4. Vera duygusu bulunmayan ilimde. 5. Sehavet olmayan malda. 6. Muhafazanın bulunmadığı kardeşlikte. 7. Baki olmayan nimette. 8. İhlassız duada hayır yoktur. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh her şeye ibret nazarıyla bakar, uzun uzun tefekkür ederdi. Allah korkusundan yetim bir çocuk gibi ağlar, hasta bir insan gibi tir tir titrerdi. İbadeti çok sever, riyazata devam ederdi. Az yemeyi, çok hayır hasenatta bulunmayı severdi. Dini her şeyden aziz tutardı. Şöyle buyururdu: Hayrın tamamı şu dört şeydedir.
Konuşmak, susmak, nazar ve hareket. Zikri ilahi dahilinde olmayan her konuşma boştur. Tefekkürden uzak bir susma hali hatadır. İbretle olmayan nazar gaflettir. Allah'a kulluğa sevk etmeyen hareket, abusluk ve hamakattir. Konuşması zikir ve hayır, susması tefekkür, nazarı ibret, hareketi kulluk olan kişiye Allah rahmet eylesin.
Amin.
İnsanlar böylelerinin elinden ve dilinden selamette olurlar. Sahabeden İbn Mesud radıyallahu anh, Kur'an ehlini tarif ederken şöyle der. İnsanlar birbirleriyle konuşurken, Kur'an'ı ezberlemiş olan hafız, sükûtuyla tanınmalıdır. Kur'an'ı ezberlemiş birinin göz damlaları ayrı bir güzelliktedir. Hafız olan kişinin vakarlı olması, tefekkür ve sükût halinde bulunarak yüksek bir şahsiyet ve karakter sergilemesi icap eder. Ümmü Derda radıyallahu anhaya, Ebu Derda Hazretlerinin en çok ehemmiyet verdiği ibadet hangisiydi diye sorulduğunda şu cevabı vermiştir. Tefekkür ve neticesinde ibret almaktı. Tabiinin büyüklerinden Amir bin Abdülkays şöyle demiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bir değil, iki değil, üç değil, pek çok kişiden işittim. Şöyle buyuruyorlardı. İmanın parlaması veya iman nurunun artması tefekkür sayesinde mümkündür. Rebi bin Haysem Hazretlerine, senden daha hayırlı bir kişiyi bize tarif edebilir misin diye sorulunca şöyle buyurmuştur.
Sağdan devam edin.
Kimin konuşması zikir, sükutu tefekkür ve nazarı ibret ise, işte o kişi benden daha hayırlıdır. Ebu Süleyman Darani şöyle der. Gözlerinizi ağlamaya, kalplerinizi de tefekküre alıştırınız. Dünyaya ram olmak, kişiyle ahiret arasına bir perde olduğu gibi, velayet ehli için de acı bir kayıptır. Ahiret üzerine düşünmekse, kişide hikmet nurlarının doğmasına sebep olur ve kalpleri ihya eder. Yusuf Hemedani Hazretleri de şöyle buyurur. İnsanda imani bir tefekkür doğunca, amel-i salihler de onun ardından gelir. Bu ikisini, yani amel ve tefekkürü bir araya getirmek ne şekilde mümkünse, bunları öylece birleştirmek icap eder. Fudayl bin İyaz rahmetullahi aleyh şöyle der. Tefekkür, ilahi azamet ve hükümranlığın aynası mesabesindedir. Sana hayır ve şerleri ayan eder.
Muhammed bin Abdullah da şöyle demiştir. Tefekkür 5 türlüdür. Allah'ın ayetlerini tefekkür ki ondan marifet meydana gelir. Allah'ın nimetlerini tefekkür ki ondan muhabbet meydana gelir. Allah'ın vaadini ve sevabını tefekkür ki ondan rağbet meydana gelir.
Düz ilerleyin.
Allah'ın tehdidini ve cezasını tefekkür ki ondan rehbet, korku meydana gelir.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Allah'ın ihsanı karşısında nefislerin cefasını tefekkür ki ondan haya ve pişmanlık meydana gelir. Hikmet ehli de şöyle buyurmuştur. Bütün hayır ve iyilikleri bir araya toplayan şey, uzun uzun tefekkür etmektir. Sükût selamettir. Batıla dalmaksa üzüntü ve acı bir pişmanlıktır.
Sağa dönün.
Kim ahiretten gafil kalıp nefsani arzularına ram olursa, kıyamet günü kendi kendine yazıklar olsun sana diyecek ve yok olup gitmeyi şiddetle talep edecektir.
İyi bir sefer oldu.
Tefekkür.
Sadakallahu azim. Subhaneke rabbil izzeti amma yasifun. Selamun aleyhi. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Oo, silme geçtik arkadaşlar. Hiç dikkat etmedik, vurabilirdik yani. Bugün oyunu bayağı bir baştan aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar izleyen, dinleyen herkesten Allah razı olsun. Rabbim anladık. Dinlediklerini anlamayı nasip müyesser eylesin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. O da cuma günü biliyorsunuz. Pazartesi, çarşamba, cuma. Pazartesi, çarşamba, cuma. Ama iki bölüm, ama tek bölüm. Ama o zamanlar sohbet videolarımızı paylaşıyoruz inşallah. Arkadaşlar herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum.